İsmim Ali Koçer, bu işletmenin sahibiyim. Ortalama 20 yıldır Ankara Çankaya'da işletmeyi devam ettiriyorum. Fırıncı Ali Usta olarak. Yani genelde pide kebap üzerine ağırlık çalışıyoruz. Ankara'nın genelde en meşhur yemeği dönerdir. Ancak bizde şu an dönerimiz yok. Pide kebap üzerine çalışıyoruz. 20 yıldır bu bölgede hizmet ediyoruz. Bizler müşterilerimizi bir müşteri olarak değil de genelde bir misafir olarak görüyoruz ve onları misafirmiş gibi ağırlıyoruz. Elimizden gelen en güzel şekilde hizmet etmeye gayret ediyoruz. Temiz, leziz, kaliteli malzemeler kullanarak şu anda da iyi bir şekilde devam ediyoruz. Yani genelde paket ve servis üzerine çalışıyoruz. Pide ağırlıklı, kebap ağırlıklı, pide kebap çeşitlerimiz var. Paket ağırlıklı, genelde paket servisimiz, evlere paket servisi, işte burada masa servisi. Mümkün olduğu kadar en güzel bir şekilde müşterilerimizi bir misafir gözüyle ağırlıyoruz. Yani bizim kültürümüzde genelde Ankara'da pide, kebap, döner ağırlıklı. Yani çok ağır baharatlı ve ağır yağlı, kuyruk yağı, yağlı et veya kuzu genelde çok tercih edilmiyor. Genelde pide, kebap, döner tercih ediliyor. Sulu yemek tercih ediliyor. Bir doğuya göre daha hafif yemekler. Ege'ye göre örneğin zeytinyağlılar falan çok yoktur. Genelde pide, kebap, döner, sulu yemek, bu tür yemeklerimiz var. Mümkün olduğu kadar en güzel şekilde müşterilerimizi ağırlamaya çalışıyoruz. İşletmemiz sabah 9'da açarız ancak yemek servisimiz 11'de başlar. Akşam 9.30-10'a kadar hafta sonları da açığız. Genelde işletmemizde pide, kebap ve lahmacun üzerinedir. Acılı acısız lahmacun, işte beyti kebabımız meşhurdur, yoğurtlu kebabımız meşhurdur, kuşbaşı kaşarlımız meşhurdur, pide çeşitlerimiz, kebap çeşitlerimiz. Sabah 9'da açarız ancak servisimiz 11'de başlar. Akşam 9.30-10 gibi işletmemiz kapanıyor. Hafta sonları açığız. İşte dışarıdan gelen daha önceden randevu alınmış turlarımız oluyor. Ona göre açma kapama saatlerimiz değişebiliyor. İşte büyükelçiliklerden, yabancı ülkelerden, yan taraftaki otelden dolayı gelen müşterilerimiz oluyor. O yüzden açma kapama saatlerimiz değişebiliyor. Yani istenildiği saatte toplu siparişlerde istediği şekilde hizmet edebiliyoruz. Yani herhangi bir sıkıntı olmuyor. Önceden rezerve yapıldığı zaman her şekilde müşterilerimize pide, kebap, lahmacun üzerine servisimizi en güzel bir şekilde sunumumuzu yapıyoruz.